Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalı açma amacım nedir, bunu sizinle konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle videomu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gelin geçelim videomuza arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalı açma amacım nedir? Birçok kişi diyor ki burada bir çıkarın olmasaydı sen bu YouTube kanalını açmazdın. Ve birçok kişi de diyor hobin olduğu için ya YouTube kanalını bir hobin olarak görüyorsun. O yüzden arkadaşlar bu soruyu artık cevaplayayım çünkü merak ediliyor. İlerleyen zamanlarda eğer YouTube kanalımız para kazanırsa da bu para ne olacak? Bunu sizinle konuşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben YouTube kanalını sırf para kazanmak için açmadım arkadaşlar. Hobim olduğu için, yani bu işi sevdiğim için 6 Ocak 2021'de YouTube kanalımı açtım tabii de. Biraz düşündüm yani, dedim acaba yapabilir miyim? Tabii de destek yoktu işte. Ne yapacaksın sen, görmen engellisin, sen nasıl video çekeceksin? Yani yapamazsın edebiyatı yaptılar arkadaşlar. Ben kimseyi dinlemedim. Öncelikle arkadan gelen sesler için kusura bakmayın arkadaşlar. Durun bekleyin, bu sesleri keserim şimdi. Geliyorum. Evet arkadaşlar işte yapamazsın edebiyatı yaptılar, dinlemedim işte, ben kimseyi dinlemediğim için buralardayım. 142 abone sahibim tabii şu anda. Tarihlerimiz 28 Eylül 2022 gösteriyor arkadaşlar. Bugün çarşamba günlerde. Bugün çarşamba olduğunu bilmiyordum bu arada. Unutmuştum. Yoksa bugün salı sanıyordum. Yani bugün salı günü diye. Bu neydi lan? Aa, balon. Neyse arkadaşlar. Çok uzattım ben zaten. Konumuz YouTube kanalı açma amacım. Şimdi YouTube kanalım para kazanırsa bu para ne olacak? Arkadaşlar ben bu parayı yememeyi düşünüyorum. Ben bu parayı yesem de yani şey yaparım. Nasıl diyeyim? Çekim ekipmanlarını alırım. Örneğin tripod. Ondan sonra öyle işte yani. Tabii öyle böyle büyük miktar para kazanırsam zaman zaman stüdyoda kiralarım ben arkadaşlar. Şimdi benim ekibim, yani şu an arkamda bir ekip var ama o ekip neyse dağıldı ama ben bunu bu videoda konuşmayacağım arkadaşlar. Konuştukça içim acıyor zaten. Bu ekip gönüllü olarak yani benim arkamdalar. Para için değil arkadaşlar. Şimdi her YouTube kanalının sahibinin ekibinin para için yanında olduğunu biliyoruz. Ama benim ekibim öyle değerli ki yani öyle nasıl diyeyim, Gönüllüler yani yanımda. Sadece bana destek veriyorlar. Beni sevdikleri için. Para için yanımda değiller arkadaşlar. Buna eminim yani. Arkadaşlar böyle eğer YouTube kanalımdan para kazanırsam çekim ekipmanlarını alacağım dedim. Tabii ne zaman para kazanırız onu bilemem arkadaşlar. Değerli takipçilerim, bu sıralar bize destek vermiyorsunuz. Desteklerinizi esirgiyorsunuz. Lütfen videomuzu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar böyleydi. Lütfen eğer yapamazsın diyorlarsa yapabilirsin demektir. Yani her şey bir şekilde mücadele etmen lazım her şey için. Konuşamadım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.